Herkese yeni günden merhaba. Bugün Ankara'da dördüncü günümüz. Evet, dördüncü günümüz. Ben şimdi hazırlandım gördüğünüz üzere ve tek başıma. Ee, buradayken çalıştığım eski iş arkadaşlarımla buluşacağım. İftar yapacağız beraber. Evden çıktım. Şimdi onlara doğru gidiyorum. Ortak bir noktada buluşacağız. Onları alacağım. Sonra iftar yapacağımız yere gideceğiz. Hamamönü tarafına gideceğiz. Ulus, Ankara'da yaşayanlar varsa biliyordur. Şimdi oraya geçiyorum. Dördüncü gün evet bugün. Bayağı bir hızlı geçiyor ve ama şey Ankara soğuk soğuk yani hava sıcaklıkları zaten düşmüş ama Ankara'nın soğuğunu hiç özlememişim. Biraz soğuk geçiyor yani. Bir de Ramazan zaten. Öyle zaten Cuma günde döneceğiz. İftardan sonra. Öyle ben şimdi geçeyim. Tekrar arkadaşlarımla görüşürüz. Özdeş abla.
Burası.
Merhaba.
İyi akşamlar, merhaba.
İlayda, Cansel ve hamam önüne geldik.
Burası meşhur Ankara'nın Hamamönü, evet.
Evet, Özdeş abla tanıt bakalım. Seni dinliyoruz.
Güzel bir iftar yapmaya geldik. Burası Cebeci'de tarihi çok güzel bir yer.
<laughs>
Evlerimiz çok güzel.
Aynen öyle, çok güzel.
Dilay'ım da geldi. Ankara'mız şenlendi.
<laughs> Teşekkür ederim. Burayı böyle yapılandırdılar, çok güzel oldu. Evet. Ne oldu?
Anne biraz yavaş yürü de.
Evet sen de gel gel. Serpil de var arkadaşımız. Onun, o gelmiş, onun yanına gidiyoruz şimdi. Şansımıza birazcık soğuk hava.
Aynen, buz gibi şu anda. Aynen.
Özdeş abla kürkün de çok güzelmiş.
Ay çok teşekkür ediyorum. Güzel kızımın kürkü, teyzesi.
İşte böyle bir iki tane kızı var, genç kızı var. Onunla birlikte ortak giyiniyor yani.
Hiç kilo almıyoruz.
<laughs> Dikkat ediyoruz. İftarımızı yapıyoruz. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz hepinize.
Uzun oldu, ne zor oldu, kalp yoruldu, dön gel, her şey kalsın hiç sorma. Bundan sonra sana gözüm gibi ben bakarım. Seni hiç kimseler alamaz, unutma. Kimseler üzemez, karşılarına ben çıkarım. Hadi söyle. Gece bir üşüdüm Ankara'da, yanıma koşarak kar gibi akmalısın. Hadi söyle.
Vermem seni ellere ben. Söz verdin bir kere bana korkmayacaksın. Çarpıp düşsen bile dipçik gibi sağlam duracaksın ayakta. Söyle özüme sözüme döndüm. Doğru yanlışı gördüm ah can çıkmamış yerinden. Aslan gibi geri döndüm. Özüme sözüme döndüm.
Yanlışı gördüm.
Ah.
Kalktık, iftarımızı yaptık. Biraz yukarıya doğru mu çıkalım?
Yukarıya doğru çıkalım, evet. İftarımızı yaptık.
Nasıl keyifler?
Çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel bir akşam değil mi? <laughs> Aynen. Ay çok özlemişim valla, çok güzel oldu. Canlı müzik de çok güzeldi.
Evet, şimdi biraz gezmelere.
Aynen, gezmelere akacağız birazcık.
Dağlar gibi. Kele Dilay ama yavrum kele Dilay.
Özdeş abla, tanıtımlarına devam eder misin lütfen?
Tabii bunları paylaş. Yaşlı bir avrat olarak ben.
Paylaşacağım seninle. <laughs>
Can sen benim paylaşmışsın, hayalet gibiyim ya.
Öyle mi? Valla Serpil doğru söylüyorsun. Şey, canlı müzikte biz sürekli telefon elimizde. <laughs>
Hayır, ben hayalet gibiyim, o ara şeye geçmişim yani.
Ay ne tatlı.
Ay evet, bu kız kuzudan.
Çok güzel. Ne kadar acaba? Neva'yı alsam ölür.
Aa.
Hmm.
Ne abi? Yani yahnisi iyi olur onun yahnisi.
Her öğünden yemek gerek değil mi?
Limonla aran nasıl? Limon çok faydalı. Bir damla
Salep.
Çekin bak.
Hmm, ne kadar hoşlar.
Öbür yapıştır.
Kızlar el sallayın.
Utanır da var kalmamış vay. Ha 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 de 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 ha ha ha. Giydiğim atmaz, iğneler batmaz. Giydiğim atmaz, iğneler batmaz. Ya bensiz yatmaz, hacı cavcav canıma değsin. Şişe ringo ringo şişe, çamura mı düştün yar bensiz, rakıda mı içiyorsun habersiz. Yar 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 yar. Bahçelerin arası, bahçelerin arası, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim helalleştim, öptüm sevdim helalleştim. Yanıyorum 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 hele, mahil oldum gonca güle. Acem şalım ince bele, acem şalım ince bele. Bir bakışla yaktın beni, bir
Ayrılıyoruz.
Evet, ayrılık zamanı.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Tekrar görüşürüz.
En yakın zamanda inşallah.
Her şey çok güzeldi. Evet, en kısa zamanda.
Sizi seviyorum.
Bayramlarda inşallah. Biz de seni çok seviyoruz kuzucuğum.
Haydi Allah'a emanet olun.
Hoşça kal. Sen de Allah'a emanet ol.
Çatalın solundan devam edin. Biz devam ediyoruz. Onlardan ayrıldık. Özdeş abla ve Cansel'e veda ettik. Serpiş'e devam ediyoruz.
Evet.
Birazdan Serpiş'e de ayrılacağız.
Birazdan biz de ayrılacağız.
<laughs>
<laughs>
Ay, ama bayağıdır görüşmüyorduk, iyi oldu.
Güzel. Evet. Çok güzel vakit geçirdik.
Aynen.
İnşallah Dilay daha sık gelebilir buraya. <laughs> Çok fazla özletmeden kendini.
Aynen ama İstanbul'da da bekliyorum ben.
İnşallah. Fırsat bulursak çok güzel olur.
İstanbul'da da buluşalım. İstanbul'da gezmek de zevkli olur. Eğlenceli olur.
Kesinlikle. İstanbul daha cıvıl cıvıl tabii ki. Ankara gibi değil.
Aynen.
<laughs>
Olsun, bugün de güzeldi, bayağı bir koptuk.
Güzel de evet.
Aynen.
Annem bazlama döktürüyor. <laughs> Kabardı kabardı değil mi Salih?
Hı hı. Patlayacak.
Wow. Salih görüyor musun?
Hı.
En son haddine geldi.
Kapadok, Nevşehir'deki Kapadokyalar gibi şişti.
<laughs> Nasıl bir benzetme oldu böyle?
Dur.
Meşhur Ankara bazlaması. Annem çok iyi yapar.
Evet. Ankara'nın bazlaması ünlüdür.
Evet. Böyle dizdi annem. Şöyle.
Benim oyum oyu oyu bana benziyor değil mi?
Bunlar da pişenler. <laughs> Tamam dur anneciğim. Yiyecek misin Salih? Sen oruç değilsin, ye. Sıcak sıcak.
Kim? Babam.
Babam. <laughs> Demin tanıyamamıştın Neva.
Yani daha demin söylediğimiz için.
Resimlere bakıyoruz. Çocuklarla. Aa, bak bunda burada kim bakalım tanıyabilecek misin?
Hı? Ya bir amcam, babam, babaannem, dedem.
Amca.
Evet.
Vay tipsiz. Saz çalıyor bir de.
Evet. Serhat'ın saçlı hali.
Saçsız hali.
Burada bisikletten düşmüş. Bak yaralanmış, gördün mü? Salih.
İsyan artık.
Baban olduğuna inanmıyor musun? <laughs> Küçüklüğü anneciğim babanın.
Allah'ım tövbe.
Bak şeyden düşmüş.
Estağfurullah.
Bak burada da yatıyor.
Bu ne?
Yüzü yaralanmış işte anneciğim, bisikletten düşmüş.
Babama gösterelim bunu.
Babam biliyor zaten. Düğün ve nişan albümlerimizi bakacağız şimdi, değil mi Nevacığım?
Hı hı.
Bu nişan.
Hı hı.
Nasıl? Güzel olmuş mu Nevoş?
Bence güzel.
Beğendin mi?
Hı hı.
<laughs> iki bin on, iki bin dokuzda nişan yapmıştık biz. Şu pozumuz <laughs> çok klas. Şunlar fena değil de.
Bir de alnından öptü annem.
Ha. O fotoğrafımızı görmüştün, evet. Bizim evdeki büyük var zaten de. Burada görünce bakalım dedik.
Ve ben çevireceğim.
Bu da düğün.
Evet yine.
Bu da iki bin on.
Bakın burada anne, babam alnından öptü.
<laughs> Neredeydi fotoğraf bakalım.
Ben göstereyim mi arkadaşlar?
Dur ama böyle çevir ki ben o zaman biz göremeyiz. Kamerayı böyle tutuyorum ya. Ya burada değil miydi işte? Bak şurada.
Burada değil bak. Bak.
Evet.
Alnımdan.
<laughs>
Burada da alnımda var.
Evet.
Şimdi burada da böyle. Annem ellerini koymuş böyle.
Hı hı.
Babam da ellerinden şöyle tutmuş. Bu da annem tek. Bu da aynada bir tane var.
Evet.
Burada da arkasında da babam var. Burada anneme çiçek veriyorlar.
Çiçeğe bakıyoruz.
Bu babam da babam da em, anneme çiçek veriyor. Kokluyoruz yani.
Hmm. Şunu çok yakından çekmiş ya.
Çiçekleri kok.
Bunu çok beğenmiyorum.
Hmm.
Şu güzel. Şu güzel. Bir de hangisi güzel? Sence?
Benim en sevdiklerimi görmedin.
Şu güzel. Ben şunu beğeniyorum.
Anne bir de ben kendi beğendiklerime bakacağım ben.
Hı.
Bak benim beğendiklerim şu. Neredeymiş? Bu bir tane. Bu.
<laughs>
Sonra bu. Benim birkaç tane var. Bir tane de bu. Bir tane de bu.
Hmm.
Bir tane şurada var. Bir tane de bu.
Hmm. Parka geldik. Evde sıkıldılar. Hava da bugün çok güzel.
Antalya'ya gittik.
Şurası annemlerin pazarı.
Antalya'ya gittik ya anne. Yavaş. Anne çek.
<laughs>
Ah!
Ankara'da pazarlar genelde böyle kapalı oluyor üstü. Boş bir alanda oluyor. Çok güzel, sistemli yani.
Ay bak şurada koşu yapılıyor.
Evet, koştum ben seni gördüm.
Sonic Bomb koş.
Eve doğru gidiyoruz şimdi. Çocuklar usandılar.
Yine yoruldum.
Yine mi yoruldun? Ne ve akşam biz nereye gideceğiz?
Acaba ablamlarla yemeğe.
İftara gideceğiz. Babam iftar yemeği veriyor hepimize. Abimler. Ay ne Salih ya. Ya telefonu düşüreceğim senin yüzünden, <laughs> göreceksin bir gün. Hep birlikte işte bütün aile. Oraya gideceğiz. Şimdi işte gidelim de anca hazırlanırız. Öyle yorgunluk çöktü bana da bu saatten sonra. Dün zaten bir ayrı yorulmuşum arkadaşlarla toplantımızdan.
Bana bak.
Dur sana bakayım anneciğim. Öyle eve gidip hazırlanacağız. Sonra iftar yemeğine. Bugün de dışarıda olacağız yine. Salih nerelere çıkıyorsun annem ya? Of.
Tamam. Üst katta efendim beyefendi.
Sayın Habib Çelik. Okutsaydık şurayı. Evet ben biz köşede.
Vallahi.
Sosis yok.
Kesene bereket baba.
Afiyet bal şeker olsun yavrum.
Çok güzeldi, çok beğendim.
Günlerimizi aratmasın.
Serhat hala yiyor.
O ne?
Beğendiniz mi yavrum?
Ben çok beğendim vallahi. Kesene bereket.
Güzel değil mi yavrum? Yani ben e, o kadar İskender yedim.
Evet.
Ecem abla senden mi öğrenmişler?
Özelde de yedim. Bu kadar daha İskender yemedim yani.
İki saatte Yunus balığı gibi bakıyor.
Şeyde. Tamam.
Neva seni çekeyim tamam. Ecem seni de çekebilir miyim?
Neden çekmesin ki? Bu iste.
Neva ve Ecem ablası.
Herkesin haklısı.
Salih'cim dur seni de çekeyim tamam. Efe.
Bu iste işi çok tatlı.
Neva çok mu özledin ablanı?
Evet. Bir gündür ayrı kalamayan iki çift.
Aa, bu resim güzel çıkmış.
Yerim.
Niye? Ayrılınca.
Çünkü saçları çok güzel.
Evet evet benim çek en son çekildiğimiz.
Sen Ecem abla sen burada daha şey gözük.
Son gecemiz. Sahuru bekliyorum ben. Ve Salih de benimle bekliyor. Salih. Bir gün sahur bekleyecekmiş. Kaç gündür bir türlü başaramadı.
Evet bugün bekleyeceğim, uyumayacağım.
<laughs>
Ben ben oynuyorum.
Evet, biz hazırlıklarımızı yaptık.
Uçak.
Valizleri falan arabaya yerleştirdik. Sahurdan sonra çıkacağız. Şu yorganda da Neva uyumuştu demin de. O yüzden orada. Şunu düzelteyim. Öyle ben de şimdi canım kahve istedi. Kahve yaptım. Salih, sen bir şey söylemek ister misin?
Hmm. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Böyle otururken videoyu da kapanış yapayım dedim. Yola çıkacağız sahurdan sonra. Sahur yapıp böyle çıkmak daha mantıklı geldi. Öyle. Burada da videoyu kapatayım. Sizlere veda edeyim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.